Arkadaşlar ben Özgür. Bugün bir arkadaşıma bir bahse gireceğim. Arkadaşlar e, eğer bunu yaparsa ona yemek ısmarlayacağım. Zaten videoda göreceğiniz ne yapacağımı. Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün arkadaşımla bir bahse girdik. Bahse var mısın?
Varım.
Sen ben sen şu bardakta büyük kapakla bir tane içe, bir su içebilene kadar bu kapaklı bu su.
Hı.
Ben şu iki bardağı içerim. Var mısın bahse? Eğer bunu yapar, eğer bunu yaparsan sen, sana yemek ısmarlayacağım.
Varım.
Tamam. Ama bana bir tane avans ver.
Tamam. Çünkü eğer çünkü senin iki tane bardağın var. O yüzden adillik olur.
Ama bardaklara değmek yok. Söyleyeyim baştan. Tamam mı?
Tamam.
İç bakalım şimdi. Hadi içsene. Onu değil oğlum. Kapakla içeceksin.
Ha, doğru.
Bardaklara değmek yok. Değemezsin.
Kapakla içeceğiz ama nasıl? Bardakları sevmeyiz.
Oh sağ ol. Vallahi bu çok iyi oldu. Yemek ısmarlıyorsun arkadaşım.
Oo baba, adillik var.
Tamam tamam hadi ısmarlama.